Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü haftalık faaliyet raporunu yayınladı. Rapora göre bu hafta 20 kaza meydana geldi. İl Emniyet Müdürlüğü trafik birimlerince Nevşehir Valiliği koordinesinde vatandaşların huzur içerisinde seyahat etmelerine yönelik çalışmalar aralıksız devam ediyor. Son bir hafta içerisinde trafik birimlerince 8371 araç sürücüsünün kontrolü yapıldı. 20 yaralanmalı kazada 27 şahıs yaralandı. 18 araç trafikten men edildi. 1730 araç sürücüsüne cezai işlem uygulandı.